U harfi, Karadenizli Fıkraları. Karadenizli'nin biri vapur acentasına gitti. Tire biz vapuru kaçırdık, başka vapur bulur musunuz? Tire kaç kişisiniz? Tire 700. Acenta yetkilisi bu kadar müşteriyi kaçırmamak için hemen yeni bir vapur istedi. Vapur geldiğinde Karadenizli ve arkadaşları rıhtımda toplanmışlardı. Ama nedense fazla kalabalık değillerdi. Görevli sordu. Tire hani 700 kişiydiniz? Tire doğrudur, işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 700 daha. Kafası attı acenta yetkilisinin. Karadenizli'yi bir güzel dövdü ve "Tire eğer bir daha yerine ödersen canınla okurum," dedi. Aynı Karadenizli birkaç gün sonra bir bakkala gitti. Tire bana bir mim verin. Bakkal anlayamadı tabii, birkaç kez tekrar ettirdi, sonra eliyle göstermesini istedi. Karadenizli'nin işaretine bakınca. Tire o mim değil mumdur. Tire olsun, mim demek, dayak yemekten iyidir.